Merhaba arkadaşlar. U harfi cümle kurma çalışmasına hoş geldiniz. Sizlerle bugün U harfi ile ilgili cümleler kuracağız. Bol bol videoyu dinleyin, tekrar edin ve defterinize yazın. Haydi başlayalım. Utku, kukla, al. Utku, kukla, al. Utku, kukla, al. Ela iki kilo un al. Ela iki kilo un al. Ela iki kilo un al. Nil tane tane oku. Nil tane tane oku. Nil tane tane oku. Altan onu tut. Altan onu tut. Altan onu tut. Nalan ona lila kutu al. Nalan ona lila kutu al. Nalan ona lila kutu al. Utku koltuk kolunu tak. Utku koltuk kolunu tak. Utku koltuk kolunu tak. Kek koktu. Kek koktu. Kek koktu. Oku, anlat, okut. Konutuna kilit al. Konutuna kilit al. Konutuna kilit al. Tutku tutkal at. Tutku tutkal at. Tutku tutkal at. Ekin ile Lale okullu. Ekin ile Lale okullu. Ekin ile Lale okullu. Nine keki unuttu. Nine keki unuttu. Nine keki unuttu. Kutla, onu kutla. Kutla, onu kutla. Kutla, onu kutla. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız da burada bitti. Şimdi sıra yıldız yorumumuzda. Yorumlar kısmına yazın bakalım. Ne yazalım? Evet. Utku, onu unut. Utku, onu unut.